Merhaba arkadaşlar, Burak FIFA 23 kariyerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. FIFA 23'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Adana'da maceralarımıza devam ediyorduk. Yeni bir transfer teklifi daha aldık sevgili arkadaşlar. Boca Juniors bu sefer 25 milyon 700 bin euro teklifte bulundu ama yani Boca Juniors'ta ne yapayım ben Brezilya'da, Brezilya futbolunda ne yapayım kardeşim? O yüzden bu teklifi de kabul etmeyeceğim. Bol bol teklif alıyoruz. Bol bol teklif alıyoruz. Bir de şöyle mesela kiralık teklifi alalım. Bir de onu diyelim. Hani bize kiralık teklifi de gelsin. Belki ligden de teklifler gelir bu sayede. Çünkü harbiden 25 milyon eurolar buldu arkadaşlar piyasa bedelimiz. 25 milyon euroya tabii artık kiralık isteyemiyorum galiba. Aynen yok. Sadece teklifleri görüntüleyebiliyorsun. Peki reddedelim abi. Okey, sıkıntı yok. Galiba bu sezondan sonra herhalde arkadaşlar bizi Avrupa'da kapacaklar gibime geliyor. Bilemiyorum. Bu arada devre arası olmuş. Gördüğünüz gibi bayağı bir dinlenme vaktimiz oldu. Bakınız şöyle de bir antrenmana katılalım bu arada. Gerçekten yani kardeşim Burak 25 milyon euro teklifler alıyor. Harbiden çılgın teklifler alıyor. Deplasmanda ligde Sivasspor'la karşılaşacak Adana. Bu sezonu artık Adana'da geçireceğiz gibi duruyor. Ama bu sezondan sonra ne olur, nerelere gideriz, neler yaparız bilemiyorum. Bir sezon burada oynuyoruz. Yani şöyle bir Fenerbahçe falan gelse çok iyi olacak diyeceğim ama 25-26 milyon euroya da Fenerbahçe bizi nasıl transfer etsin anasını satayım.
Cameras trained on one man in imperious form and the leading marksman in the league.
Harbiden zor.
Can he add to his total today on EA TV?
Bir çılgınlık yapması lazım Fener'in yani. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Hello everyone, the heavens opened earlier and the rain shows no inclination to stop.
Adana Demirspor Sivasspor'la karşılaşıyor.
We're looking forward to the game anyway.
Genç yetenek Burak pasla basla başlayacak, bir acayip bir şey denedi, yapamadı onu da.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Bakalım neler olacak ligde.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Devre arasından sonra bakalım
Stuart, your expectations?
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pushing the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Adana lige nasıl dönecek? Burak Adana gibi bir kulüpte gol kralı, aynı zamanda asist kralı da ligde gerçekten tozu dumana katıyor.
Hopefully, we get a really good game here.
Evet. Da Silva, Kamara. Kamara yukarı oynadı. Da Silva'ya yeniden. Şimdi orada yukarıda Max Gradel'i gördüler. Max Gradel. Arkaya döndü yeniden Da Silva.
Da Silva.
İleri gitmeye çalıştılar ama güzel girdi araya.
Chance to play it in.
Adana ama Hasan Bolongo yine bildiğimiz gibi topu kaybetti. Yani bir an acaba alabilecek mi dedim ama top herifin ayağından sekti. Ve olaylar olaylar yaşandı sayın seyirciler.
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
Evet, okumuş. Kendisi 3 kişilik bir ailede hep okumuş.
Well, the game plan of the coach is to get the ball into the front flag as quickly as possible.
Ve babası da onunla gurur duyuyor.
He's the player to do it. He's brilliant with his back to goal.
Ama en son okulu bırakıp futbolcu oluyor, okumuş.
He'll link up the play, and he's key to the way they play the game.
Şimdi Burak uzaktan.
Oh,
Manyak bir gol! Manyak bir gol sayın seyirciler. Ne gol attı ama. Burak çok uzaktan. Bakın topu böyle aldı Assombalonga'dan.
Well, as you can see, this catches everybody by surprise.
Şöyle bir baktı.
Look where he is when he strikes it.
Gol kimse beklemiyordu.
That's a great goal.
Mükemmel bir şut çataldan içeri. Harika bir gol Burak'tan.
Rolling again with the scoreline standing at 1-0.
12. dakikada geldi gol. Ne gol ama, ne gol ama. 20 maçta 21 gol. Burak neler yapıyor ligde böyle. Süper Lig tarihine geçmek için elinden geleni yapıyor.
He might be able to profit from the wide position.
Evet deli.
And unable to keep the ball.
Burak geriye kadar geldi, topu istedi arkadaşından. Aldı da. Şimdi Burak çalımını attı. Pasını da verdi. Bado Ndiaye.
Deli.
Deli. Deli yerde.
It certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think.
Tam hakemin gözünün önünde oldu ve sarı kart geliyor. Leke James'e.
And that is going to mean a caution.
Çok bariz bir fauldü.
The referee is absolutely right.
Evet, Rakitsiki.
He knew what he was doing there.
Burak hızlı oynadı Stamboli. Stamboli Assombalonga'ya ama gelmiyor pas.
Just cutting off the supply.
Şimdi Erdoğan. Attı pasını, yine okumuş. Onu anlatıyordum. Evet, ailesinin 3 çocuğundan bir tanesi.
Erdogan Yeşilyurt.
Abisi kaldırım mühendisi oldu. 8 sene okudu, 2 sene hazırlık. Bir sene okulda kalıyor.
Well, nicely cut out. Now, what can they do with the ball?
Küçük kardeşi ise bir aşçı. Daha önce MasterChef yarışmasına da katılmıştı.
Onyekuru.
Burak yine uzaktan.
And he takes it on.
Oo!
Oh, he's only gone and found the net.
Burak ne yapıyor?
Of hit.
20 dakikada 2 gol.
Absolutely perfectly.
Kaleyi buldu mu acımıyor Burak.
Well, here it is again, and just look at this.
Onyekuru'dan aldığı pası kaleyi görür görmez tam köşeye bıraktı.
Such good technique. It's a wonderful strike from that range.
So underway once more, 2-0 the lead here.
Aman aman aman. Burak neler yapıyor? Gerçekten muazzam bir gol. Bugün resital var sahada. Yalçın Sabah. Şimdi Sivas Spor ata Erdoğan.
The attacking options appear plentiful.
Şöyle bir baktı. Orada arkadaşıyla oynayacak gibi. Ama Burak mükemmel girdi araya, aldı topu.
Possession lost.
Şimdi Stamboli. Oradan yeniden Burak, hop. Geri oynadı Stamboli'ye. Stamboli yukarı. Deli. Deli'den istedi Burak topu. Assombalonga.
Assombalonga.
Burak yine boşa kalır mıyım diye şöyle bir denedi ama.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Güzel girdiler, aldılar. Max Gradel da Silva ile oynadı. Şimdi Yalçın.
Erdogan Yeşilyurt.
Erdoğan attı pasını aşağı doğru ama top dışarıda.
Putting it on the ground, slightly off target, however.
Evet, Okumuş'un hayatını anlatıyordum. Okumuş büyük kardeşi dediğim gibi kaldırım mühendisi ve küçük kardeşi de aşçı.
Well, great read there to intercept. Oh, it might be. And fine goalkeeping.
Daha önce MasterChef'te de programa katılıp yarı finale kadar çıkmıştı. Daha sonra bir iguanasını dövüp yarışmanın
And over comes the corner.
Yarışmanın yapımcısı Macun Bey'e hakaret ettiği gerekçesiyle mahkemeye verilmişti ve hastaneye kaldırılmıştı ama o böyle zorlu bir aileden iyi bir çocuk olarak çıktı.
Well, he gave it real leather, but miles off target. But he could run onto it here. Not to be this time.
Okumuş şimdi Sivasspor'da önemli bir futbolcu. İşte ne hayatlar var sayın seyirciler. Şimdi Burak.
As you can see, the visitors have had much less of the ball, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
Burak kaptırdı topu, okumuş da okumuş. Erdoğan attı pasını.
I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far.
James. Ama Onyekuru güzel araya girdi. Rodriguez. Rodriguez Burak'ı gördü. Burak hızlıca yeniden Onyekuru.
Henry Onyekuru.
Onyekuru Burak'a. Burak bekliyor Hasan Bolonga'nın koşmasını Burak.
Bürki.
Hasan Bolonga'yı görecek mi ama?
He's lost it.
Güzel müdahale. Evet şimdi Sabah James attı. James. Erdoğan'a.
Yeşilyurt.
Erdoğan. İçeri doğru baktı. Arkadaşı geldi yanında, ona attı.
How about the cross?
Okumuş. Okumuş. Verdi Ruben Yalçın. Robin Yalçın ama Ertaç.
He takes aim. Well, straight at the goalkeeper then.
Ertaç hemen sahip oldu topa. Stamboli, Svensson ve Burak'la oynadılar. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre yine bildiğimiz gibi. Sabah. Erdoğan. Burak defansa yardıma geldi.
Into the advanced position.
Topu da aldı.
Well, nothing comes of it.
Gökhan Töre attı Burak'a.
It looked promising.
Burak hızlıca oynar. Hasan Bolonga durmuyor yerinde ve faul hakem.
Well, a free kick awarded by the referee.
What the fuck diyor Burak. Bakın acı şu an what the fuck
Well, he's gone into the book.
Well, it was late and he deserved a booking for that.
hocam diyor. Bu kadar basit bir müdahaleden sarı kartı beklemiyordu Burak. Gerçekten çok da öyle aman aman sarı kartlık bir şey değildi diyor. TFF Federasyon Orhan Gencebay'a sesleniyorum diyor. Burak gerçekten Fikret Orman dahil herkesi göreve çağırdığını orada biraz önce deklar etti.
And sloppy in possession.
Evet şimdi Ruben Yalçın. Ruben deyip duruyorum. Robin. Deli. Oradan Burak. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre.
A creative look about this.
Burak istiyor topu. Gökhan Töre atmadı. Yeri döndür diyor Burak. Aldı topu sonunda Burak.
Can he play it in?
Burak oynadı arkadaşıyla Stamboli. Stamboli topu kaptırıyor.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Numer, Kamara ve Okumuş'tan artık ilk yarının son anı ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler.
Robin Yalcin. A chance then for the respective managers to address their charges.
Evet Adana Demirspor 2-0 önde. <clears throat> Sivasspor deplasmanında gerçekten maça fırtına gibi başladı Adanalılar.
It is
Şırdan diyorlar, sallarız diyorlar. Şiş kebap diyorlar, Adana diyorlar. Bunların hepsini bağırıyorlar. Evet.
away they go again. Second half is underway here.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak sayın seyirciler. İkinci yarıda evet şu anda DJ koltuğunda kabloları ezdim. Kusura bakmayın sayın seyirciler. Evet Erdoğan.
Options in the centre.
Şimdi Ruben Yalçın Sabah. Ruben Yalçın, Ruben Yalçın, Robin Yalçın.
Got to score! Oh, good work by the keeper.
Hepsini söylüyorum ona. Evet top dışarıda, korner. Dakika 49.
Who can they pick out?
Korner kullanıldı. Burak orada müdahaleye gitti.
Body in the way.
Ve topu da kazandılar. Gökhan Töre. Burak'la hızlı çıkmaya çalışıyor Adana Demirspor ama Erdoğan çok güzel müdahale.
Bürki. Now they've lost possession of the ball.
The pass could do damage.
James. Oo, Ertaç son anda.
But the flag goes up offside.
Evet, offside.
Well, he just needs to play that a bit sooner, but the pass was definitely on.
Bu arada Onyekuru oyundan çıkıyor. Gökhan Töre oyundan çıkıyor.
And a substitution in the offing.
Belhanda ve Akbaba oyuna giriyor. Rakitsiki güzel müdahale. Samboli aldı topu. Attı Burak'a. Burak.
Bürki.
Ason Bolonga.
Assombalonga.
Ason Bolonga yine manyak paslardan biri. Evet, bir daha atar mı Burak?
Possession and patience, the watchwords.
Attı Burak. Burak çek topu. Burak güzel bir açı aradı. Arkadaşıyla oynadı Stamboli.
Stambouli.
Bado Ndiaye.
Bürki.
Burak çalımı bastı. Burak uzaktan ama kaleci bu sefer.
And he takes it on. Well, we gave it the big build-up, but he didn't quite deliver on his promise.
Burak hat-trick kovalıyor bu maç. Robin Yalçın.
What a big breaking transfer story, and very happy to be able to share the news.
Erdoğan.
Jonathan Tah has completed his move to Leeds United, Stuart.
Attı pasını James. Erdoğan.
Well, the figure that's being quoted is around the £35 million mark.
Okumuş. Araya gir ama Sabah çok güzel kaptılar.
Oh, opportunity here, Stuart.
Şimdi Sivasspor ata Ertaç.
Really good piece of goalkeeping there.
Ertaç güzel müdahale. Ertaç kurtardı topu. Svensson da oynadı Burak'la. Burak hızlıca attı pasını Akbaba.
Emre Akbaba.
Ason Bolonga'dan Burak. Burak şimdi topu aldı.
Bürki.
Burak pası da attı.
A really sumptuous ball.
Assombalonga ama topu önüne alamadı.
Just couldn't capitalise there.
Evet, gir araya diyor. Gir araya gir. Gir. Allah'ım nasıl kaptırıyorsun bunu diyor.
Saba.
Bağırıyor Burak. Burak sağda bağırıyor. Bazen böyle bağırmaları da var. Stamboli çok güzel müdahale. Badu Ndiaye şimdi ya Belhanda.
On the offensive.
Belhanda uzaktan Burak. Burak pası kesebilir mi?
But nothing comes of it. Good defending it was.
Kesemedi. Kamara. Okumuş yine aldı topu. Gutas. Geriden Okumuş'la oynadı.
And that's great work to keep it in play.
Şimdi kanattan bir atak denemesi yaptılar ama
Oh, he looks threatening.
top hala onlarda. Sabah pasını kesti. Robin Yalçın kalecinin üstüne Ertaç.
Surely! Still possibilities.
Ertaç güzel tuttu topları.
And with play stopped, they will make the change now.
Şimdi korner kuralında Max Gradel'in ortası.
Well, could this be the turning point?
Belhanda yerde kaldı. Hakem devam diyor.
The fans are certainly hoping so.
Top yeniden Gradel'de.
Element of risk there, but he's won the ball.
Stamboli. Mükemmel bir müdahale.
Well, incumbent upon the referee to stop play so that treatment can be administered.
Evet, oyun bir anda duruyor. Çünkü yerde kalıyor Max Gradel o atakta. Acaba VAR'a mı gidecek pozisyon? Hakem Gradel'in yanına geldi ve sedyeyi çağırıyor sayın seyirciler. Evet, Gradel yerde kaldı. Şimdi tekrarına bakıyoruz. Aslında evet, çok da kötü düşmüş. Kötü de düşmüş.
Now back underway with a drop ball.
Acı içinde kıvranmış orada görüldüğü üzere. Evet. Evet, Gradel sakatlanıyor. Büyük ihtimalle oyundan çıkacak. Şu anda sedye ile dışarı alındı ve dışarıda tedavisi yapılıyor. Evet, oyundan çıkardı hocası.
20 minutes remaining.
Musa girdi Gradel yerine oyuna. Şimdi Burak attı Badou Ndiaye.
How can they make something happen?
Badou Ndiaye son Bolonga.
Opportunity here. And thwarting his opponent in the nick of time.
Kalecinin üstüne rakibin üstüne vurdu, özür diliyorum. Deli. Burak. Badou Ndiaye. Burak uzaktan.
Well, doesn't have to do it on his own. And no problems at all for the keeper.
Kaleci Muammer.
Evet, Belhanda yeniden.
Oh, the keeper needed to do an awful lot better.
Burak şimdi yine bir şut.
Well, a powerful effort, but he couldn't quite keep the shot down.
Ah! Az daha gol geliyordu. Burak istiyor 3. golü. İstiyor 3. golü atacağım diyor. Dakika 75.
So on the cusp of the final whistle, and the visitors very much in command, Stuart.
Evet, Belhanda. Burak. Hasan Bolonga'nın önüne. Hasan Bolonga at bunu.
Yeah, this has been a good performance.
Hasan Bolonga manyak bir gol kaçırdı.
Wonderful chance. Can they keep it out?
Manyak bir gol kaçırdı gerçekten.
Well read to ease the pressure.
Gerçekten çok acayip bir gol kaçırdı. Wow! Vay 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 vay, kış kış kele, kak kak kele. Öyle bir goldü. Stamboli, Akbaba, Burak, Burak, Burak sol ayak.
Gürki.
Ama defanstan müdahale Robin Yalçın.
Superb block.
Şimdi Nüjia. 10 numaralı oyuncu yeni girdi maça biliyorsunuz.
Saba.
Sabah attı pasını James. James. James Sabah. Sabah Tümer'in dayısının oğlu o da.
It looks promising.
Evet, aldılar topu yeniden Deli.
He read the situation defensively and did his job.
Burak pas istedi. Hasan Bolonga da ona attı.
Bürki.
Burak oradan yeniden Hasan Bolonga'yı gördü ama Hasan Bolonga topu kapamıyor. Evet, James. Sabah. Şimdi dakika 84 artık. Goller için zaman gerçekten kısıtlı.
Badu Ndiaye.
Bado Ndiaye.
Stambouli.
Stamboli. Burak indirdi topu Rodriguez.
It's with Rodriguez.
Belhanda. Hasan Bolonga.
Assombalonga.
Ve Emre Akbaba ile 3'ü buldular.
And a goal to settle the issue once and for all.
Emre Akbaba ile 3'ü buldular. Burak golü atmak istiyordu. Bu arada Hasan Bolonga ve Stamboli oyundan çıkıyor sayın seyirciler.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Hakan Sabah. Burak atamadı 3'ü. Olsun canım sağ olsun diyor. Ne yapayım diyor. Benden kıymetli mi diyor. Ama bir kere geleceğiz dünyaya diyor Burak.
Really good challenge.
Rodriguez. Şimdi attı topu Ramirez. Ramirez.
Here's Belhanda.
Belhanda. Belhanda attı Burak'ın önüne. Burak.
Can he put it in?
3. gol için vurdu kalede.
Well, a poor effort when all was said and done, and simple for the keeper.
Ah, dakika 90'da artık son şansıydı Burak'ın ama hat-trick'i kaçırdı.
Well, he's made a real mess of that, hasn't he? What a chance that was.
Bu arada Ramirez de Adana'nın yeni transferlerinden.
So 2 minutes of stoppage time to be added on.
Son anlar artık maçta sayın seyirciler.
Hakan Arslan.
Hakan Yavaş.
Dangerous looking through ball.
Sabah kafayı vurdu.
Oh, a stellar piece of defending.
Rodriguez.
Well, there goes the final whistle.
Ve Adana Demirspor deplasmanda 3-0 yeniyor Sivasspor'u sayın seyirciler.
It's all gone to plan for the visiting fans. 3 points.
Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Burak 20 dakikada işi bitirdi zaten başta. <clears throat> Gerçekten çok güzel. Haftanın gollerinin ikisinde atmıştır yani. Hem 1'dir hem 2'dir. Öyle güzel goller attı sayın seyirciler. Gerçekten güzel gollerdi. Hocayı yine memnun edemedik. Bu hoca da tam bir godoş diyor Burak. Açıklama yapıyor. Bu hoca tam bir godoş diye bir açıklama yapıyor. Açıklamanın da arkasındayım diyor. Oo, şimdi Beşiktaş deplasmanında Türkiye Kupası maçı var. Burak yine ilk 11'de. Biraz da yorgun aslında, defans diyorum. Yedekten oyuna girseydi daha iyi olabilirdi ama Türkiye Kupası maçını da kaçırmak istemiyor. Kupada da yine goller ve asistlerle süslemek istiyor Burak.
And hello from Istanbul.
Böyle açıklamaları var.
We find In the Beşiktaş district, not too far from the Sultanahmet Old Town.
Hadi bakalım maç başlıyor sayın seyirciler. Bakalım neler olacak Türkiye Kupası'nda.
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
Adana Demirspor Beşiktaş'la karşılaşıyor.
I'm very excited to bring you action from the round of 16, first leg.
En azından Türkiye Kupası'nı istiyoruz.
What might we see today, Stuart?
Adana için.
We'll hopefully get a good game today, Derek. My only concern is that both teams will be afraid to lose and the game is played at a slow tempo.
Hasan Bolonga. Burak attı. Burak kaptırdı Necip'e.
But hopefully I'm wrong and it's a great first leg.
Necip'e. Necip'e attı Mert Günok. Rozier. Burak. Burak o ne müdahale böyle.
And out for a throw, just misfiring with the pass.
Mükemmel koştu bastı orada. Rozier. Gezel. Salih Uçan. Salih Uçan saçları boyuyor.
Metin Uysal
Gördüğünüz gibi boyamış saçları. Raşit Gezel.
and Uçan on the ball.
Güzel bir müdahale Rakitsiki Rodriguez.
Oh, textbook interception.
Henry Onyekuru.
Bürki.
Burak Hasan Bolonga'nın önüne bıraktı. Hasan Bolonga. Henry Onyekuru yeniden. Burak en üstteki arkadaşını gördü ama araya güzel girdiler. Umut Maraş mıydı neydi o? Maraşlı galiba o kardeşimiz. Enkudu. Şimdi Umut.
Umut.
İki tane Umut var.
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart?
Umutlar. Umutlar. Burak yine bu maçta sahada herkes tarafından izlenen bir isim.
Well, Derek, in the last game, he was absolutely outstanding. It wasn't just the two goals that he scored, but it was his general play, his link-up play, his ability to run beyond defenders, his ability on the ball to create.
Ne yapacağı merak ediliyor. Ligde biliyorsunuz toz dumana kattı bu sene. Mükemmel bir futbolcu olacak gibi duruyor.
I think we're going to see more of the same today.
Saiz, Montero, Gedson Fernandes, Umut attı pasını Enkudu.
Promising attack this, but really sticking to their task defensively.
Ama oradan bir müdahale. Şimdi Gökhan Töre. Burak ama yeniden Umut'un müdahalesi. Umut bugün gerçekten güzel oynuyor. Salih Uçan. Rozier, Gezel.
Ghezzal.
Attı pasını Weghorst. Kaleci Karaçiç. Oha, yeni transfer mi lan? Kaleci transferi var galiba Adana'da.
And a clean ball.
Adana'da kaleci transferi var galiba. Evet, İnler.
Gökhan İnler
Gökhan İnler mi? Oğlum Adana'da neler oluyor?
might be able to set up the chance.
Şimdi Burak. Burak. Burak içeri doğru gitti. Burak topu çekti. Çalımını attı.
Can he find the angle?
Hasan Bolonga. Ah Hasan Bolonga, vur artık.
And reading it absolutely superbly.
Vur artık be Hasan Bolonga. Ya Gökhan İnler bile oynuyor.
Out of play it goes, and it will be a throw-in.
Şu Gökhan Töre bir türlü çıkamıyor. Bu nasıl bir adammış bu Gökhan Töre ya. Evet Umut. Gedson. Şimdi Enkudu. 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 Enkudu.
Gedson Fernandes.
Gedson'a yeniden. Salih Uçan. Orta alan boş.
Ghezzal.
Gezel. Raşit Gezel. Attı aşağıya Rozier.
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
Tehlikeli geliyor Beşiktaş. Rozier.
Salih Uçan.
Salih.
Plenty of players waiting in the middle.
Evet Gezal. Vuruş ve gol. Tam köşeye bıraktı.
1-0, the reverse have been rewarded.
Evet, Türkiye Kupası'nda ilk gol Beşiktaş'tan geldi.
And look at the celebrations.
Gol perdesini açan Beşiktaş oluyor.
So underway again here. 1-0 the score.
Yine değişik bir hata. Enkodu. Umut. Necip Uysal. Yetson Weghorst. Rakitsiki. Burak istedi topu. Alamadı Umut. Ne Umut'muşum be. Neymişsin be Umut be. Weghorst. Rachid Ghezzal. Weghorst. Rachid Ghezzal ama bu sefer pası hata Salih Uçan. Boyalı saçlarla attı topu. Şimdi yine bir atak şansı Adana için. Hasan Bolonga'nın kötü pası. Top kaldı Beşiktaş'ta. Dakika 31. Gedson. Weghorst. Evet, deli gir artık. Kaleci Karaçiç de açılışını yapmış oldu bu maçla. Evet, Burak, Gökhan Töre. Svensson böyle paslar atmamalı son. Rakitsiki Burak'la oynadı. Şimdi Gökhan İnler. Evet, Töre.
Gökhan İnler.
Burak attı yine Töre'nin önüne. Burak pası geri istiyor. Evet, oradan İnler. Burak boş kalmaya çalışıyor. Gökhan İnler salakça bir hareketle topu önüne çekti. Umut da kalecisiyle oynadı. Montero. Rozier. Necip'le oynadılar. Yine Beşiktaş organize bir hata gelecek gibi ama Rakitsiki araya girdi, topu engelledi. Şimdi Burak Ason Bolonga'nın önüne attı pası. Burak yeniden istiyor Ason Bolonga'dan. Ason Bolonga attı ama Ason Bolonga bir pas atacağım. Bok gibi pas atıyorsun ya. Ah Hasan Bolonga, vah Hasan Bolonga ya. Weghorst. Oğlum spiker öyle dedi la. Weghorst. Evet, Weghorst. Ayağından kaçırmasa çok tehlikeli olacaktı. Evet, Gökhan Töre attı Burak'ın önüne. Burak. Burak gidiyor. Ah Saiz. Saiz ne ayak koydun be oğlum. Tabii geçen maçın yorgunluğu da çıkıyor Burak'tan. Weghorst. Necip. İlk yarı bitiyor sayın seyirciler. Beşiktaş 1-0 önde. Burak bu maç kendini gösteremedi Adana'da. Yani Beşiktaş da aslında baskılı bir oyun kuruyor ama öyle baktığınız zaman çok da bir şutu yok. Evet, çok gollü bir maç olmayacak gibi ama Burak'ın olduğu oyunda her şey de olabilir. Yine kabloyu ezdim, kusura bakmayın diyor. Evet. Şimdi Weghorst. Topu kaptırdı Burak. Stamboli. Hasan Bolonga'nın önüne çok kötü bir pas. Rozier. Burak bir müdahale denedi ama sayısı top geçti. Umut Meraş. Necip oynadı. Gedson. Çok güzel müdahale. Şimdi Gökhan Töre. İnler. Evet, yeniden Gökhan.
And apparently everything now signed and agreed, Stuart.
Ama Saiz. Oğlum Beşiktaş ne defans yapıyor ya?
Yeah, that price, I think, is value for money.
Beşiktaş defansı bugün harbiden çok iyi çalışmış Adana'ya.
He'll certainly improve their squad and maybe the team. It's a good signing, you have to say.
Evet, defans arkasına koşu var yine Onyekuru'dan.
Bürki. And with that, the attack fizzles out.
Ama güzel müdahaleler geliyor. Beşiktaş defansı gerçekten kapı gibi oynuyor. İsmail, Valerian İsmail'in takımı defans işini çözmüş gibi.
Valentin Rosier.
Ligdeki durumu ne lan bunların acaba? Bir bakalım.
Ghezzal.
Gezal offside'deydi Weghorst. Şimdi Nkoudou.
Nkoudou.
Nkoudou Gedson.
Superb block. Keeper getting the touch.
Kovacic'ten enteresan bir müdahale geldi.
Well, it came to nothing in the end.
Gökhan Töre attı Burak'a. Burak yeniden Töre ile oynadı. Burak istiyor pas.
Assombalonga.
Üstten istiyoruz.
And given away.
Danalar! Danalar!
But attacking possibilities.
Burak sinirlendi. Weghorst.
Well, the supporters think it's on.
Weghorst ama Kovacic.
And the keeper taking it cleanly.
Gerçekten bir oyun kuramadı Adana. Beşiktaş üzerinde. Burak Onyekuru.
Henry Onyekuru.
Onyekuru attı Burak'a.
Bürki.
Burak da attı oradan. Yeniden kanadıyla oynadı Rodriguez.
Still behind, but the pressure mounting.
Rodriguez yapma bu hataları Rodriguez.
Effective challenge.
Montero. Bas bırakma bas.
Montero.
Burak baskı yapıyor. Montero çıkamadı kendi yer alanından.
Valentin Rosier. Really closing him down.
Burak. Galiba korner mi?
And the referee says corner kick.
Evet, korneri aldı Burak oradan. Şimdi Burak hızlıca koştu.
Time for a change then.
Topu da aldı. Çevirdi. Attı. Gökhan İnler sıçtı. Güzel sıçtı. Bez getirin.
And he read it well.
Gerçekten pozisyonun içine sıçtı. Burak'tan mükemmel bir müdahale geldi. Evet, hala yerdeler ama devam diyor hoca. Svensson. Yani bizim bokumuzun çıkıp topu aldığımız pozisyonları böyle veriyorsunuz diyor Burak. Ve şu hareketi yapıyor sahada bakın.
Nkoudou.
Bu ne diyor yani?
Gedson Fernandes.
Gedson. Aşağı iniyordu şimdi Nkoudou.
Nkoudou. Defensive roadblock in the way of that cross.
Nkoudou. Svensson araya girdi. İkinci pozisyon Gedson, Weghorst. Yeniden Gedson. Burak geldi müdahaleye.
Weghorst.
Aldı topu Weghorst'tan, hızlıca çıkmaya çalışıyorlar şimdi Adana.
Timely intervention.
Evet. Top Ramirez.
Bürki.
Burak geri oynadı. Yeniden istiyor Burak topu.
20 minutes to go.
Svensson'dan aldı. Burak hiç dermanı yok. Hızlıca oynadı.
Could be threatening.
Gökhan Töre. Ya her topun içine gidiyor.
High quality defending.
Bunu niye oynatıyor bu hoca ya? Her topun içine ediyor ya.
Wout Weghorst. Now here's Ghezzal. It's a weighted pass.
Gezal attı şimdi. Tehlikeli geliyorlar. Dakika 73. Nkoudou. Nkoudou çalımını da attı.
Still trying to make something happen.
Deli. Gedson. Müdahale geldi.
Terrific block.
Deli pası. Bu nedir deli ya?
And possession lost, intercepted.
Evet, Burak Ramirez. Oradan çıkartmaya çalışıyorlar.
Toure.
Gökhan Töre istedi pası, Burak aldı da.
On the ball, Jonas Svensson.
Burak arkadaşını arıyor. Kimse gelmeyince uzaktan bir şut ama kalede.
Giving him a different option by moving in field. And the keeper reacts Just as we would have expected.
Evet, dakika 78 artık. Maçta zor anlar. Gedson. Hocam çıkarıyorsan çıkar.
Well, doesn't have to do it on his own.
Vallahi çıkarıyorsan çıkar hocam ya. Ama çıkarma riskiymiş. Çıkar. Çıkar beni çıkar. Kimi sokacaksın?
Necip Uysal.
Evet, Weghorst yukarı attı.
Oh, good vision.
Tehlikeli geliyorlar yine. Gedson uzaktan. Top köşeden.
Himself up the ball.
Ama Karaçiç dakika 82.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Musauku oyuna girdi Umut yerine.
Both teams going to the bench.
Güzel Burak'ın müdahalesi. Gökhan Töre yine sıçtı her zamanki gibi.
Well read to win possession back.
Rakitsiki. Burak'la oynadılar.
Kevin Rodriguez.
Rodriguez. Onyekuru defans arkasına koşamadı.
Oh, terrific pass. Looked as though they had attacking momentum, but not so.
Montero. Evet, dakika 85 sayın seyirciler. Artık işler az çok belli oldu gibi. Burak çok güzel. Onyekuru vurdu.
Must score! Late drama here.
Gol!
Level once more.
85. dakikada Burak ve Onyekuru.
Incredible scenes.
Burak attı Onyekuru'ya. 85. dakikada geldi gol. Adana! Adana son anda birbiri yakalıyor. Aman Allah'ım sayın seyirciler. Yine Burak, yine Burak asistiyle süsledi.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Oradaki o top onda kalınca olanlar oldu.
1-1.
Burak yaptı yapacağını Onyekuru'yla.
Weghorst.
Weghorst artık çok dikkatli olması lazım Adana'nın.
Nkoudou. On the ball, Masuaku.
Dakika 88 Gedson Fernandes.
Still pushing for a winner.
Weghorst. Burak müdahale mükemmel. Weghorst da ama yeniden top.
Well, possibilities in the centre.
Çok güzel Svensson. Kalecisiyle oynadı Karaçiç.
And the referee is quite rightly letting it go.
Evet, son anlar.
And the electronic board showing one additional minute.
Burak aldı topu, hızlıca oynadı Gökhan Töre ile. Gökhan Töre de oradan aktardı Belhanda'ya. Belhanda Gökhan Töre.
Gökhan Töre.
Burak istiyor topu. Offside. Ve maç bitiyor sayın seyirciler.
And now the contest is officially over.
Evet, son anda beraberliği yakalamayı başardı Adana Demirspor.
The referee deciding enough is enough, but I certainly enjoyed it. And
Ya bu Burak nasıl bir topçu ya? Bu Burak nasıl bir topçu? Yine yaptı yapacağını. Hınzır çocuk. Yine yaptı yapacağını. Yine yaptı yapacağını hınzır çocuk. Son anda yakaladık ya. Ulan ne maç oldu. Hocam bırak sen de yedek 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 tutturdun yedek yedek. Sanki benden iyi topçum var hocam. Vallahi bak giderim. Bak vallahi giderim, orada oturur ağlar kalırsın bak hocam. Kendine gel. Evet, bir sonraki maçımız içeride Alanya ile. Evet arkadaşlar, bu bölümü yine burada bitiriyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümde NDI sakatlık. Bakalım önümüzdeki bölümde neler olacak sayın seyirciler. Yine mi transfer teklifi lan? Biz bunu reddetmedik mi oğlum? Ha, reddetmişiz eskisi. Pekala. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.